Tabii bizim kültürel faaliyetlerimizi, kültürle ilgili faaliyetimizi Kültür Turizm Daire Başkanlığı'nın altında gerçekleştirirken kent arşivini ayrı bir yere koyuyoruz, bir merkez olaraktan önemsiyoruz. Çünkü kentin belleği, kentin hafızasını kayıt altına almamız gerekiyor. Somut olmayan kültürel mirasımızı kayıt altına almamız gerekiyor. Bu konuda 309'a yakın sözlü tarihle söyleşiyi kayıt altına aldık. Birçok arşivi kendi bünyemize kattık. Osmanlı arşivini, Cumhurbaşkanlığı arşivinden, devlet arşivini, birçok arşivimizi kent arşivimizde kapsamı içerisine aldık. Dijital arşivi oluşturduk. Kütüphanemizi oluşturduk. Ve bununla araştırmacılarımıza, kentle ilgili bilgi edinmek isteyenlere bir merkez haline dönüştürmeye çalışıyoruz ve her geçen günde büyüyoruz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Türkiye'nin en önemli kent arşivinden bir tanesine Gaziantep sahip. Biz birçok şehre de örnek durumundayız. Kent arşiviyle de daha akademik ve çalışmaları kitap ve dergi haline getirmeye düşündük ve bu konuda geçen yıl bir çalışma başlattık. Gaziantep'i sizlere daha iyi anlatabilmek için bilgi toplayıp arşivliyoruz. Tabii biz bu dönem Saadettin Ökten hocamızın, ben mimar olaraktan Saadettin Ökten üstadımız diyorum. Onun çok güzel bir ifadesi var. Hız ve haz dönemi yaşıyoruz. O kadar hızlı yaşamaya çalışıyoruz ki bir taraftan da sahip olduğumuz değerlerin farkına varmıyoruz ve onları kaybediyoruz. Biz Osmanlı arşivlerini de bu kapsamda değerlendirerekten 10 ciltlik bir külliyat haline dönüştürmeyi düşündük. Bugün o 10 ciltlik külliyatın 2 cildini burada sizlere lansmanını gerçekleştiriyoruz. Biz yaşadığımız esasında şehir ve kentte bellek olaraktan iç içe yaşıyoruz ama bunun farkında değiliz. Bu farkındalığı da oluşturmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda da bir dergi çalışmasına da başladık. Bu dergimiz de Gaziantep Bellek Dergisi. Bu dergide de hedefimiz hakemli bir dergi olması. Bir ya da 2 yıl sonra bir hakemli dergiye dönüşmesini hedefliyoruz. Bu kapsamda da geçen yıl Cumhuriyet'in 100. yılı kapsamında bu belleğimizi 10 farklı disiplinde yazarla bir dergi çıkarttık. Haziran 2024'te de ikincisini çıkaracağız. Her sene 2 dergi çıkartmayı hedefliyoruz.
Sizlerle birlikte Gaziantep'i hafızasını yaşatmaya ve yeni nesile geçmişimizle doğru bir bağ kuraraktan anlatmayı hedefliyoruz. Hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Saygı ve selamlarımı sunarım.